Merhaba arkadaşlar, Tandem Yayınları'nın Matematik Fenomen kitabının ikinci testinde bugün sizlerleyiz. Birinci sorumuzla başlayalım hemen. Evet, birinci sorumuzda Tandem İnşaat bir cadde boyunca görseldeki birden yirmiye kadar numaralandırılmış yirmi tane ev inşa etmiştir. Bu evlerin pencere sayıları ile ilgili aşağıdakiler bilinmektedir. Birinci öncülde numarası asal bir sayı olan evlerden asal olacakmış, beşer tane pencere bulunmaktadır. Eğer numarası asal ise beşer pencere var demektir. İkinci öncülde numarası asal bir sayı olmayan evlerde dörder tane, asal değilse de dörder tane var diyor bize. Hemen asal olmayanları bulalım. birden yirmiye kadar. iki, üç, beş, yedi, on bir, on üç, on yedi ve on dokuz sayıları asal sayılar. Toplamda burada sekiz tane asal sayım var. Demek ki sekiz tane evin penceresi beşerli olduğu için sekiz çarpı beşten toplam kırk pencerem olacaktır. sekizi asalsa on iki tane geriye kalan. Bunlar da dörderli olacakmış pencere sayısı. kırk sekiz tane de buradan gelecektir. Toplam pencere sayısını soruyor bizlere. seksen sekiz adet C şıkkı olacaktır. Evet, ikinci sorumuza geldik. Yandaki görselde dört tane kasa verilmiştir. Bu kasaların şifreleri üzerinde yazan sayılar kullanılarak oluşturulmuştur. Herhangi bir kasanın şifresi üzerinde yazan üç basamaklı sayının farklı asal çarpanlarının toplamına eşitmiş. Buna göre şifresi en büyük olan kasa aşağıdakilerden hangisidir? Şimdi yüz yetmiş altı sayısının asal çarpanlarını bulmamız lazım. Ve bunları toplayacağız farklı asallarını. Burayı ikiye böldüğümüz zaman kaç yapacaktır? seksen sekiz. Tekrar ikiye böldüğümüzde kırk dört. ikiye böldüğümüzde yirmi iki. ikiye böldük on bir. on bir zaten kendi asal, kendisine böldüğümüzde bir geldi. Farklı asal şuradan on bir geldi ve bir tane de ikiye aldık. Topladığımız zaman bu kasanın şifresi on üç olduğunu göreceğiz.
Aynı şekilde yüz elli üçü de asal çarpanlarına ayıracağız. ikiye bölünmediği için üçe bölüyoruz. üçe böldüğümüzde elli bir. Tekrar üçe böldük on yedi. on yedi asal olduğu için kendisine böldük direkt. Buradan bir. Farklı asallar nedir buradan? on yedi ve üçün kendisi. Topladığımızda burası da yirmi olarak şifresini belirledik. yüz kırk üçe geldiğimiz zaman yüz kırk üç, yüz kırk üç on bire bölünür. on bire böldüğümüz zaman buradan on üç gelecektir. on üç asal kendisine böldüğümüz zaman buradan bir gelecektir. Burası ikisi de farklı olduğu için topluyoruz. yirmi dört olarak geldi. Son olarak iki yüz ona bakalım. Hemen hızlıca ikiye böldüm. Buradan yüz beş geldi. üçe böldüğümüz zaman burası otuz beş olacaktır. beşe böldüğümüz zaman yedi. yediye böldüğümüz zaman buradan bir geldi. Toplarsak beş, beş daha on, on yedi olarak burası gelecektir. Bizlere en büyük, şifresi en büyük olanı soruyordu. Üçüncü kasa yirmi dört, B şıkkı olacaktır. Evet, üçüncü sorumuza geldik. Yukarıdaki birden beş yüz on ikiye kadar olan tüm doğal sayılar kağıtlara yazılarak küçükten büyüğe doğru sıralanmıştır. Sayıların yazılı olduğu kağıtların tamamı beyaz renklidir. Yiğit soldan sağa doğru. Yiğit buradan saymaya başlıyor. Emir sağdan sola doğru. Burası da Emir'in olacaktır. Sağdan sola doğru. ikinin doğal sayı kuvveti olan sayıları sırasıyla kırmızı renkle aynı anda boyamaya başlıyor. Yiğit ve Emir'in boyama hızları birbirine eşit olduğuna göre en son kırmızı renkle boyadıkları sayıların çarpımı kaçtır diye soruyor. Şimdi ikinin doğal sayı kuvvetleri diyor. ikiyi yazdık. İlk kuvvet doğal sayımız nedir en küçük? sıfır. iki üstü sıfır. Daha sonra iki üstü bir olacaktır. iki üstü iki. iki üstü üç. Burası sekiz yaptı. iki üstü dört dedik on altı. iki üzeri beş dedik. Burası otuz iki. iki üzeri altı altmış dört. iki üzeri yedi yüz yirmi sekiz. iki üzeri sekiz iki yüz elli altı. Son olarak iki üzeri dokuz da beş yüz on iki eşittir. Şimdi bunlar e, Aynı hızda sayıyorlar ya. Bir buradan gittiği zaman Yiğit, Emir buradan gidecek. Yiğit buradan, Emir buradan, bu şekilde devam edeceğiz. Bir buradan, bir buradan şeklinde. En son ikisinin boyayacakları Emir, şey Yiğit iki üstü dördü, Emir de iki üstü beşi boyayacaktır en son. Şimdi bunların çarpımlarını soruyor. iki üzeri dört çarpı iki üzeri beş dedik. Üst sayılarda çarpma durumunda tabanlar aynı ise taban yazılır, kuvvetler toplanarak üstüne yazılacaktır. Buradan cevabım A şıkkı oldu. Evet, dördüncü sorumuza geldik. Yukarıda verilen düzgün altıgenin her bir köşesine ve merkezine birer daire yerleştirilmiştir. Merkezdeki dairenin içinde kırk beş yazmaktadır. Aynı doğru üzerinde bulunan üç dairenin içindeki sayıların çarpımı iki bin iki yüz ellidir. Tüm dairelerin içinde yazan sayılar birbirinden farklı pozitif tam sayı olduğuna göre düzgün altıgenin tüm köşelerine gelmesi gereken sayıların toplamı kaçtır? Şimdi dostlar buraya baktığımız zaman şurasıyla kırk beşi hepsiyle çarpıyor. Şöyle doğrusal olacak. Yani doğrusal dediğim şu şekilde devam edecek. Bu üçünün çarpımı kaçmış? iki bin iki yüz elli. Aynı şekilde şöyle yaptığımız zaman şu üçlünün çarpımı da iki bin iki yüz elli. Son olarak şu üçlünün çarpımı da iki bin iki yüz elli. Burada dikkat etmemiz gereken şu ortadaki kırk beş hepsinde bir çarpan olarak verilmiş. O zaman bizim toplam çarpanımız iki bin iki yüz elliyi kırk beşe böldüğümüz zaman kırk beşe böldüğümüzde buradan gelen sonuç elli. Şu yani kırk beşin yanındaki ikişer doğrusallar var ya, mesela mavi ile mavinin çarpımı, yeşille yeşilin çarpımı ya da kırmızı ile kırmızının çarpımı aslında elliymiş. Bunların hepsi farklı olacağı için biz ellinin bütün bölenlerini yazalım. Şimdi bir çarpı elli olabilir herhangi bir tane, iki tanesi, ya da iki çarpı yirmi beş olabilir ya da son olarak beş çarpı on olabilir. Baktığımız zaman altı farklı değer var. Zaten altı farklı değer lazımdı. Bunların toplamlarını soruyor bizlere. bir ile elliyi topladığımızda buradan elli bir gelecektir. iki ile yirmi beş yirmi yedi yapacaktır toplamları. Son olarak burası on beş olacaktır. Hepsini toplar isek buradan sekiz, beş daha on üç, elde var bir. beş, iki, yedi, bir daha sekiz, bir de elde vardı doksan üç olarak cevabım C şıkkı olacaktır.
Beşinci soruda yukarıdaki görselde A ve B, yani burası A takımı, burası B takımı kabul edelim. Basketbol takımları arasında oynanan bir maçta sahaya çıkan oyuncuların forma numaraları verilmiştir. A ve B basketbol takımları sırasıyla kırmızı ve yeşil formayla sahaya çıkmıştır. Bu maçla ilgili olarak aşağıdakiler bilinmektedir. Her iki takımında, her iki takımdan da forma, birinci öncülü okuyorum. Forma numarasının pozitif çarpan sayısı iki olan oyunculara, iki olanlara on beşer sayı üretilmiştir. Forma numarası pozitif çarpan sayısı üç olanlara da on altışar sayı üretilmiştir. Son olarak forma numarasının pozitif çarpanı iki veya üçten farklı olan oyunculara da on ikişer puan eklenecektir. Tamam. Görselde forma numarası verilen oyuncular dışında başka oyuncular olmadığını söylüyor. Buna göre A ve B takımlar arasındaki yapılan bu basketbol maçını hangi takım kaç farkla kazanmıştır diye soruyor. Şimdi burada şöyle yapacağız. Şimdi sizlere göstereceğim yöntem şu olacaktır. Bütün gördüğümüz formadaki sayıları asal çarpanları ve kuvvetleri şeklinde yazacağız. Yani yirmi beşi siliyorum artık. beş üstü iki olarak yazıyorum. Sonra on yediyi siliyorum. on yedi üstü bir olarak yazıyorum. otuz beş, beş çarpı yedi demek. beş üstü bir çarpı yedi üstü bir şeklinde yazıyorum. kırk üç kendisi asal, kırk üç üstü bir şeklinde yazıyorum. kırk dokuz yedi üstü iki şeklinde yazıyorum. Aynı işlemleri sağ tarafa da uygulayacağım hızlı bir şekilde. Burası üç üstü iki, burası iki üstü iki, burası on dokuz üstü bir, burası iki üzeri beş, burası da, e, iki üzeri iki çarpı on bir üzeri bir şeklinde yazdım. Şimdi pozitif çarpan sayısı soruyor ise asal çarpanları halinde yazdıysam asal çarpanların kuvvetlerini birer arttırıp çarpacağız. Burada iki var. bir arttırırsam burası kaç olacaktır? üç tane pozitif çarpan. Şurada bir var. bir arttırırsam buradan iki tane gelecektir. Burada bir var. bir arttırdım iki çarpı. Burada da bir vardı. Arttırdım iki. dört tane gelecektir buradan da. Burada ikiyi bir arttırıyor sadece. üç tane. kırk üç üstü bir vardı. biri bir arttırdık. Buradan da iki tane geldiğini gördük. Pozitif çarpan sayısını. Aynı şekilde burayı bir arttırdık. Buradan üç tane. Buradan üç tane. Buradan iki tane.
beşi bir arttırdık. Buradan altı tane. Şimdi ikiyi bir arttırdık. üç. Bu biri de bir arttırdık. iki. Buradan da altı tane. Şimdi kırmızı takımın toplam puanını yazacağım ben. Ee, şurada ikinin iki tane pozitif çarpan var. Burada da iki tane olduğu için iki tanesinin getireceği puan toplam on beşerden iki çarpı on beş puan. Başka ne var elimize bakalım. Heh, burada var. Üçerli olanlar bir, iki tane var. Bunlar da iki tane olduğu için bunların getireceği toplam puan iki çarpı on altı olacaktır. Bir de iki ve üçten farklı dört var burada. Ee, bu da bir tane var. bir çarpı kaç puan getiriyordu onlar da? on iki puan. Şöyle düzenlersek burası otuz yapacaktır. Burası otuz iki yapacaktır. Burası da on iki yapacaktır. Şimdi bunları taraf tarafa hepsini toplayacağız. Sağ taraftan dört geldi. altı, yetmiş dört oldu. Şöyle yazalım buraya kocaman. yetmiş dört puan kırmızı takıma ait. Buraya geldiğimiz zaman üç olanlar şu var, şu var. üç olanlar iki adet olduğu için getirecekleri puan iki çarpı on altıdan otuz iki olacaktır. Başka iki olan var bir tane. Bir tane olduğu için bunun getireceği puan da bir çarpı on beş olacaktır. Kaç puan yaptı toplam? on beş puan yaptı burası da. Daha sonra baktığımız zaman iki ve üçten farklı bunlar var. Kaç tane var? iki tane var. Bu da iki çarpı on ikişer puandan iki çarpı on iki yani yirmi dört puan getirecektir. Şimdi burayı toplarsak iki, beş, yedi, dört daha on bir, elde var bir. Burayı toplarsak dört, iki, altı, bir daha yetmiş bir yapacaktır. Toplam mavi takımın puanını yazıyorum, yetmiş bir puan. Kazanan takım yetmiş dört puanla kırmızı takım tam üç fark atmış. Yani A takımı üç puanla kazanmıştır diyeceğiz. Evet, altıncı sorumuza geldik arkadaşlar. altıncı soruda çam beş lira birim fiyatı, çınarın altı lira. Şimdi Trabzon Büyükşehir Belediyesi bin iki yüz metrelik doğrusal bir yürüyüş yolunun her iki yanına eşit aralıklarla ağaçlandırma çalışması yapacaktır. Bu yolun sağ tarafına sekiz metre aralıklarla çam fidanları, sol tarafına da on metre aralıklarla çınar fidanları. Yani burası sekiz metre aralıklarla, burası da on metre aralıklarla dikilecektir. Çam ve çınar fidanlarının birim fiyatları aşağıdaki tabloda verilmiştir. Tamam, bu tabloda baktık. Yürüyüş yolunun her iki yanında başlangıç ve bitiş. Şimdi burası önemli dostlar.
Yolun başlangıcı burası olursa buraya da fidan dikilecek diyor. Bitişe de. Yani biz burada fidan sayısını bulurken artı bir ekleyeceğiz. Çünkü başlangıca eklediğimiz için. Geleceğiz oraya. Fidan başı dikim bedeli her ikisi için de iki lira. Bize toplam maliyeti soruyor. Şimdi beş liraydı. iki lira da her birim başına ekleyeceğiz. Toplam yedi lira maliyeti var birimde. Fidan dikim ücreti alıyorlar. Buraya da aynı şekilde iki lira eklediğimiz zaman buradan da sekiz T L alacaktır bizden. Şimdi biz toplam fidan sayısını bulmak için buradan şöyle kırmızıyla yazayım artık burayı. bin iki yüz toplam yolu metre aralığına bölüyorum. sekize böldüğüm zaman yüz elli fidan geliyor. Başlangıca da diktiği için artı bir ekleyeceğim. yüz elli bir tane çam ağacı olacaktır. Aynı şekilde burada da işlemlerimizi yapacağız. bin iki yüzü buradan da onar metre ara var. ona böldüğümüz zaman yüz yirmi adet fidan yapacaktır. Tekrar başlangıçta da olduğu için bir fidan ekleyeceğim. Buradan da yüz yirmi bir fidan olarak gelecektir. Şimdi toplam maliyete geçelim hızlı bir şekilde. Toplam maliyeti hesaplarken yüz elli bir ile yüz elli bir ile ne kadardı çamın fiyatı? yedi T L. yediyi çarpacağız. Çarparsak yedi çarpı birden yedi, yedi kere beş otuz beş elde var üç, yedi kere bir yedi, üç de vardı. bin elli yedi olarak toplam çam fiyatı geldi. Şimdi hızlı bir şekilde çınarı da hesaplayacağım ben. Çınar'da yüz yirmi bir adet vardı. Kaç ile genişleti çarpacağız? sekiz ile, fiyatı sekizdi. Şimdi buradan baktığımız zaman sekiz çarpı birden sekiz, sekiz kere iki on altı, elde var bir, sekiz kere bir sekiz, bir de elde dokuz. Şimdi dokuz yüz altmış sekiz ile toplarsak toplam maliyeti bulacağız. Buradan beş geldi. Elde var bir. on bir, bir daha on iki elde var bir. dokuz aşağı düşecek, biri alıp on oldu. sıfır elde var bir. iki bin yirmi beş T L olarak C şıkkı olacaktır. Evet dostlar, bu videomuzun sonuna geldik. Teşekkür ediyorum beni dinlediğiniz için. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek dileğiyle.